Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Birbirinden harika su gibi slime'lar yapacağım ve el sabunları, şampuanlar başladık. İlk tarifimizle başlıyoruz. Su ile su gibi slime'lar yapacağız. Mavi boya döküyorum. İlki mavi olsun diye ve acaba içinde ne var dediğimiz şeffaf şişemiz var. Tabii ki tahmin ettiniz. Renkli yapıştırıcı. Renkli yapıştırıcıyı da koyduktan sonra ne yapıyoruz? Çok kolay, yüzde yüz garanti bu arada. Gerçek mi fake mi diye asla ve asla sormayacağım. Çünkü bunlar gerçek testler. Evet, bakın gördüğünüz gibi bunu bekleteceğim. Beklettikten sonra da efsane bir su slime olacak. Su şeffaf slime'ı. Zaten su da şeffaf değil mi? Ve güzel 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 yoğurduktan sonra ne yapalım? Kapağını kapatalım, bekleyelim ve ikinci, üçüncü tarife de geçeceğim. Aha, ipucu da verdim. Evet, daha başka tariflerim de olacak. Haydi bakalım, sen beklemeye. Bay bay, görüşürüz. Şimdi sırada yine sulu bir tarif var. Döndürüyorum, döndürüyorum, karıştırıyorum ve bulaşık deterjanı ekliyorum. Neden? Çünkü harika bir şeffaflık veriyor arkadaşlar. Çok da güzel tutuyor kıvamı. Tavsiye ederim, deneyin. İçine de şeffaf tutkal ekledim ve karıştıracağım. Bakalım bunun rengi nasıl olacak? Hadi bakalım, üçünden birini seçin. Sen olsaydın bu üç malzemeden, pardon bu üç slime'dan, bu üç su slime'ından hangini denerdin? Yorumlarını bekliyorum. En çok hangisini beğendin? Bana yorumlarda yazmayı unutma. Neden arkadaşlar? Çünkü bunlar da üçü de birbirinden harika mavinin tonları. Senin slime'ın hangisi sorusunun cevabı. Evet, kapağını da kapattık ve en az iki gün bekleteceğiz. Tamamen şeffaf olması için. Bye bye. Bu da çok harika bir renk olacak bence. Üçüncüye sıra geldi. Elde yine çok harika uçuk mavi bir el sabunum var. Mis kokulu ve içine tabii ki yine suyumuzu ekliyorum. Neden su ekliyorum arkadaşlar? Çünkü gerçekten bu slime'lar su eklemezseniz çok katı oluyor ve güzel oynanmıyor. Şeffaf tutkalımı da ekledim. Çok berrak bir mavi oldu. Jelleştirici sıvımı da koyuyorum ve karıştırıyorum. Ay, bu çok güzel olacak bence. Acaba üçünden biri ben o hangisini seçerdim diye şimdiden kara kara düşünmeye başladım. Bunu da iki gün bekletiyorum ve kader anı, aman Allah'ım, üçü de birbirinden güzel. Lacivert, turkuaz ve uçuk mavi. Sen olsaydın hangisini seçerdin? Hadi bakalım slime'larla oynayalım, karar vermen daha da güçleşsin. <laughs> Renk mi, kıvam mı, artık slime mı, sesi mi, yorumları size bırakıyorum.
Evet, videomun sonuna geldik. Beğendiyseniz bu harika şeffaf slime'ları like tuşuna basmayı unutmayın. Hepsi birbirinden güzel. Üçünü de seçtim derseniz yine sizin kararınız. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.